Vatandaşla konuşurlar, vatandaşı kandırırlar. Beni kandırsınlar önce. Nasıl?
Evet.
1 bölü binlikler yapıldı mı? Yapıldı mı? Hangi araziler düzenleme ortaklık payı altında hamur edilecek? Bunlar belli mi? Ne tapusu dağıtıyorlar? Ne tapusu dağıtıyorlar?
İmar durumundan dolayı da hiçbir şey yapamıyorlar.
Hiçbir şey yapılamıyor.
Evet.
Çaybaşı, Demircikara, Doğu Yaka, Gebizli, Kızıltoprak, Mehmetçik, Topçular, Yeşildere, Güzeloluk, Kırcami, Tarım, Yenigöl, Yeşilova, Zümrütova, Ermenek, Güzelbağ, Güzeloba, Yeşilköy.
Yani 56 mahalleden neredeyse.
Yarısı.
Evet.
Somut olarak 11 tane, 11 mahalle ama bizi izleyenler bir uydu görüntü tarayıcıdan internete girerlerse internetten bir görüntü tarayıcı firmasından bir baksınlar. Bahsettiğimiz yer şehrin %40'ı.
Evet.
Buralarda imar planı yok. İmar planı yapabilirler mi? Hayır, imar planı da yapamazlar.
Neden?
Nedenini de söylüyorum. Çünkü konuyu da bilmiyorlar. Bilselerdi %65 gibi bir laf etmezlerdi. Önce dediler ki %65 zayiat. Ondan sonra %60, ondan sonra %45, şu anda 43 gibi aşağıya iniyorlar. Bu oyuna döndü artık. Oyuna döndü. İmar planı tamamen bir mühendislik çalışmasıdır. Yüzdesi de bellidir. 3194 sayılı kanunun 18. maddesi %40'ını aşamayacağını söylemiştir. O zaman niye 10 yıllık bir belediye başkanına yakıştı mı %65 zayiat lafı?